Pani, kurtları mı çağırıyorsun? He? He Pani? Dumo. Gel bakayım.
Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bende öyle bir his var ki yani <laughs> aklıma gelen, yani bilmiyorum, iyi değil de kötü olan her şey gerçekleşiyor. Yani dün o kurdu gördük, drone'u uçurduk, yakalayamadık, tutamadık, kızan dedik, şöyle dedik, böyle dedik. Ah. Aygün onlar bana video göndermiş. Yani kurtlar gene orada bir tane köpeği götürmüşler. Dur. Dur dur dur. Heh. Bu bizim panzer, kara, kobra, küçük panterin olduğu yer. Oradaki bir tane köpeği götürüp ta derede yemişler. Sadece kafası kalmış. Yani Aygün onlar köpeklerin sesine gitmiş, bakmışlar ki sadece orada kafası tek kalmış. Ben diyorum, ben demiştim hatta. Hatta dün bile demiştim. Dün kurtlar bir şey yapacak ki yaptılar da yani. Hani bazı arkadaşlar diyor ya oradan kurt değil, yok o değil, yok şu değil. Ah. Yani ben çekemediğim için hani maalesef a böyle kurt böyle ha yanımda durup da çekemediğim için tabii orada isteyen istediği şekilde yorumlayabiliyor. Ben ona diyecek hiçbir şey yok valla. Yani ona yapacağım hiçbir şey yok yani. Kim neye inanmak istiyorsa inansın. O kadar 3-5 kilometre uzaklıkta. Yani o kadar büyük. Ben çekiyorum. Yani daha ne kadar yakına getireyim ya da daha ne olsun yani. O kadar mesafe uzaklıkta o kadar büyük tilki mi olur sizce? Ama bu gece gene yapmışlar yapacaklarını. Ben o gün onlara dedim panzer, kara, kobra, onlara dikkat edin zaten Lokman.
Küçük panteri içeri alıyor. Onun bir tane köpeği var, onu serbest bırakıyor. Kobra evin bahçesinde. Kara zaten panzer ve Kara ve panzer Aygün onlar yani çok iyi koruyor. Onlar da içeri alıyor. Yani vallahi şu an köpekleri içeri koymakta, önlemi almaktan başka hiçbir çare yok yani. Yani kurt arkadaşlar mesela beni beklemiyor. Dur bu gündüz vaktidir. Tam iyidir, gideyim de Yunus bizi çeksin. Saat 2'de, 3'te, gece yarısı, sabaha karşı. Yani hep böyle hazırlıksız olduğunuz zamanlarda saldırıyorlar. Vallahi yazık olmuş köpeğe. Sadece kafasını bırakmışlar yani. Ben size diyorum bugünlerde var. 3-5 tane kurttur hem de yani bir tane değil. Ekip halinde dolaşıyorlar. Bak geçen gün bizim panterin oğlu burada saldırmışlardı. Ama mesela oradaki mesela insanlar erken çıktığı için götürememişler. Yani böyle fırsatını bulamamışlar. Tam böyle tutmuşlar, yerden sürüklemişler. Bunlar hemen yetiştiği için şu kapıyı kapatayım. Götürememişlerdi ama maalesef bu sefer o köpeği alıp götürmüşler mesela, zincirde değil ya. Hani zincirsiz köpek de öyle oluyor yani. Alıp ta bak o dağı görüyor musunuz? Orada bir Aygün çekmiş videosunu. Oradan böyle çukurun içine götürmüşler, orada yemişler. Aygün Lokman onlar o köpeğin kafasını yukarı doğru çıkartmışlar yani. Orada yememişler. Ta çukurun içinde yemişler yani, görünmeyecek yerde. Yani bazı izleyicilerimiz, bazı arkadaşlarımız hani köpekleri bırak, niye bırakayım mesela, amaç ne yani? Şimdi ben gece 3 tane köpeği bıraktım. Gittiler. Ne olacak?
Zalim ne var, ne istiyorsun? Oynuyorlar işte ne güzel. Niye öyle yapıyorsun? Oynamasınlar mı zalim? Zalim oynamasınlar diyor. Ya bizim köpekler hem sayısal olarak çok fazla, hem kafesleri var, hem birbirlerine yakınlar, hem tel örgü var, dikenli tel var. Yani bizim buraya gelmeleri imkansız zaten hani. Zaten o yüzden mesela şu aşağı geliyorlar. Şuradan gidiyorlar yukarıya. Bizim Erdal'a verdiğimiz köpeği tutup paramparçaladılar. O bir taneydi. Sonra geliyorlar orada şu mahallede yukarısında bizim panterin oğluna saldırdılar. Yani böyle kurtlar gözetliyor arkadaşlar, gözetliyor. Yani belki bir hafta, 10 gün, 15 gün bir yerde durup sade onun analizini yapıyorlar yani. Ondan sonra saldırıya geçiyorlar. Bak buraya geldiler. Panterin oğluna saldırdılar. Hani insanlar hesapta yoktu onlar adına. İnsanlar çıkmasa zaten götüreceklerdi. Yani o köpeğin kurtulma ihtimali yok. Yani kanca değil valla ne olursa olsun. 3-5 tane kurt. Yani köpek ne yapabilir? Hayırdır Beraz? Beraz çok tehlikeli bir şekilde durmuş. Buran Beraz Harço bir atak yaparsa duman da yapar. Yani Panter'in oğlundan istediklerini alamamışlar. Ondan sonra bu sefer Aygün'ün mahallesine, Aygün Lokman'ın mahallesine gitmişler. Yani gene bir köpeği götürdüler. Allah Allah, ne diye orada dolanıp duruyorsunuz? Gelin işte. Ya gündüz olsa, mesela gündüz olsa nerede olduklarını bilsem, hani böyle köpeklerin direkt onların yanına gidebileceği şekilde ayarlardım. 3-5 tane köpeği bırakırdım. Hani Duman, Karabaş, Harço, Zindan ya da Duman, Harço, Beraz, Zindan. Bu dörtlüyü bırakırdım. Hani bırakırdım, bu sefer kurtlar Yani bir daha gelemezlerdi. Yani ya bizimkiler kurtları fena tutardı ya da öyle bir şekilde karşılaşırlardı ki kurtlar daha buralara gelemezdi. Ama öyle bir şey yok yani. Kurt gece saat 3'te geliyor, orada duruyor yani. <laughs> Ben gece ne yapabilirim? Yani caydırıcı bir şey yok hani. Desek evet kurt orada, köpekleri bırakalım da bir kovalasın, bir tutsunlar. Kurtlar çekinsin, gelmesin. Öyle bir imkanımız yok yani. Çünkü ortada kurt yok yani. Ben geçen videoda dedim kurtlar o kadar akıllı ki kendilerini unutuyorlar. Kendilerini çok güzel unutturuyorlar yani. Birden ortaya çıkıyorlar, icraatlerini yapıp gidiyorlar. Yani ben böyle bazen 2 kilometre, bazen 3 kilometre uzakta kurtları çekiyorum. Hani bazı arkadaşlarımız, takipçilerimiz ya da bizi takip etmeyen, tanımayan dostlarımız yani neden çekmiyorsun? <laughs> Ya abi kurt bu yani. Evcil hayvan mı gidip de böyle yanına çekeyim yani, kurt bu. Yani ben onu çektiğime dua edeyim yani. Onu en azından birkaç saniye bile olsa o karede hani yakalatma dua edeyim. Kurt öyle kendini gösterir mi? Asla. Anca böyle gece yarısı köye iniyorlar. Yani böyle nasıl diyeyim? Hani Lokman Aygın onların bahsettiğine göre yani bu köpek neredeyse köyün ortasında, yani köyün tam göbeğinde ya. Orada o kadar köpek var. O kadar şey var. O nasıl oraya kadar gitmiş de almışlar bu köpeği ya. Hani artık orada bir dişi var. 3-5 tane de erkek kurt var. Yani korkmuyorlar. Gece 3, 4. Bizim köyde zaten bakın görüyorsanız. Yani sanki yani korku filmi gibi. Yani şu an bakın, şu an günün tam ortasındayız. Şu havayı görüyor musunuz? İnsan dışarı çıkmaya korkuyor. Gece 3'te bu havayı düşünün. Kim dışarı niçin çıksın? Yani tam kurtların avlanacağı vakitler, tam kurtların avlanacağı hava şartları. Yani o yüzden kurtlar her zaman 3-5 adım öndeler. Ya benim gibi böyle önlemlerini alacaklar. Dört dörtlük. Yani ya da böyle köpekleri kurtlara yem olur yani. Yapacak bir şey yok yani.
Hani bu şey değil. <laughs> Nasıl diyeyim, hani kurt geldi de birkaç tane köpek bırak kurtlara saldırsın bir daha gelemesinler. Bu öyle bir şey değil yani, sizin ayarlayabileceğiniz bir şey değil. Lokman'a dedim, Lokman dedi yo ben zaten küçük panteri bizim kuyruksuz biliyorsunuz. Dedi onu hiç yani hiç. Akşam oldu mu direkt içeri kapatıyorum. Kobra da bahçenin içinde. Onun bir tane köpeği daha var. Salık. Zaten Aygün Kara ve Panzeri içeri koyuyor. Yani mecbur bu zamanda yapılacak en iyi şekilde savunmadır yani. Yani boynuna kancayı takayım da bırakayım da kurtlar öyle gelsin de ey Kur'an kanca manca dinlemezler. O köpeği var ya yerler o kancayı da bu dişlerin arasına sıkışan eti çıkarırlar o kancayla yani. Kanca kurdu kesmez yani. Yani o yüzden bazen savunma en iyisidir. Çünkü bu aylarda hava şartları tamamen her şey kurtların istediği gibi gidiyor. Ne bir şey görebiliyorsunuz. Ya bir de akşam olunca arkadaşlar siz görün. Yemin ederim var ya akşam olunca ben buradan dumanı göremem. Yani gerçekten buradan dumanı göremem. O derece yoğun bir sis var. Bir de akşamın karanlığın böyle şeyi çıkıyor gecenin. Yani hiç göremiyorsunuz. Bir de hava 18, 20, 30 yani eksi. Yani insanın dışarıda kalma olasılığı kaç dakika kalabilir biliyor musunuz? 10 dakika. 10 dakikadan fazla insan duramıyor dışarıda gece. Bu kadar. Yani şartlar bu kadar zorken bunlar hepsi bizim ve köpekler için dezavantaj, kurtlar için tamamen avantaj. Köpeğe yazık oğlum, ne kadar şey yapıyorlar ya abi. Saniyeler içinde paramparça ediyorlar ya. Saniyeler içinde ya. Köpeğin sadece kafası kalmış ya. Gel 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 gel. Gel Beris.
Bu sene kurt saldırıları bizim burada daha çok olmaya başladı yani. Geçen sene vardı da bizim burada, bizim mahallede pek olmadı yani. Yani bu sene maalesef bizim kuyruksuzu götürdüler. Hem de paramparça ettiler. Sonra yani bizim kuyruksuz derken benim verdiğim yavru. Sonra bizim panterin oğlunu az kalsın götürüyorlardı ya. Köpek son anda, son anda çıkıp kurtardılar. Sonra şu diğer mahallede köpeği götürdüler. Şimdi de Lokman'ı orada götürdüler. Yani bu bizim bildiklerimiz. Yani şu çevrede bizim bildiklerimiz yani. Kulağıma daha neler neler geliyor yani. Ben böyle görüntü olmadan size söylemiyorum yani. Kaç kişiden daha duydum. Bugün bizim köyde köpeği götürdüler. Bugün öyle yaptılar. Bugün şöyle yaptılar. Yani bu kurtlar korkmadığı için hani köpeği götürüyorlar ya. Bir şey olmuyor. Bir dahaki köpeğe saldı, bir şey olmuyor. Caydırıcı bir şey yok. Caydırıcı bir şey olmayınca da onlar da iyice kötü alışıyorlar. Bir buralara gelselerdi, <laughs> bir görseydik onları böyle, bu bizim köpekleri bir bıraksaydım 3-5 tanesini, bir daha asla gelemezlerdi. Bak geçen sene de vardı. Geçen sene yani nasıl? Yani kurt şey vardı ama bir anda kesildi. O da nasıl? Ben bir ara Karabaş ve Duman'ı götürmüştüm çimene, daha doğru koşmuşlardı. Karabaşla Duman yaralı halde gelmişlerdi. O andan sonra daha kurt buraya gelmedi. Belki de o zaman o kurtları püskürtmüşlerdi. Yani kurtlara böyle caydırıcı bir şey lazım. Ha, o da imkansız yani. Tamamen şansınıza, nerede ne zaman çıkacağı belli değil. Demedim o. Gel gel gel. Gel senin bağlayayım, gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ya gölgeyi bağlayayım. Berez gel. Evet arkadaşlar, bakalım eğer fırsat bulursam valla gidip olay yerini bizzat kendim çekeceğim. Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Olan köpeğe oldu. Evet. Şimdi kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.